Selam arkadaş lan dur. Tam diyecektim yeni saçlarım, dur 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 gördüm. Saç saça saça ölüyorduk az. Aha uzakçı uzakçı vur lan vur. Aha kule vur. Kule sen de vur. Kule ben de vur. Ananı bende kaldı süper uzakçım de. Vay saçıma kurban be. Saç olmayaydı be. Belki önceden girmiştim. Vardır bir hayır. Beyler şu uzakçı uzakçıya uzakçıya. Hop flash geldi. Bir şey döner mi burada? Ay ananı tutuştur yedim. Şifa yedim. Basıldı. Yani yani. Ana ben tutuldum. Burada bir şeyler dönebilir. Vurun arkadaşlar. Vurun, korkanın çocuğu olmaz. Vurun. Pasifi girdi de. <laughs> Senin şimdi senin flash'ın yok. Kırmızı mırmızı yok mu? Kara satım var. Atıyorum flash'ı önüne. İki tane üç tane oradan vursam. Oh my god. Oh my god. Ben de kalaydı süper olurdu da yardım edecek var mı hayrına? Beyler saçlarım gri ama sarı görünüyor kamerada ışıktan dolayı. Bir de piercingim var artık. Ee, o da sağda. Şu an için değişimler bunlar. Bir de gözlük olacak büyük ihtimal. Gözlerim bozulmuş. Bu game'i, bu game'i oğlum yazmayın diyor. Ne ge video attım işte herkes aynı şeyi yazdı değil mi? Ee, Katerina. Ay sen ne güzel bir detaysın. Ay. Gel gel. Gel bana gel. Süpersin. Zunk. Hop içine gireyim. Hop katabilmesem. Katabilmesem kesiyordu lan beni bu arada. Net kesiyordu bu arada. Birazcık farm çaldım helal et. Dönüyorum şimdi. Ne fullleyeceğim? W. Çünkü gölge olacağım. Şimdi beyler draklarımı parçalıyorum. Ormana daha hızlı döneyim. Hiç zahmet çekmeyeyim. Topta bu arada M R S var. Oyun başı aha fitledik. Aha cici. Aha geçmiş olsun tarzı şeyler yazıyor. Deli etti beni. Derken öl öl öl. Öl öl öl. Tüh lan öldürseydi seni de içimin yağlar eriseydi. Çok gıcık kaptım ya oyun başında ben bu kıza. Ölmüş zaten bir kere. <laughs> Aha buralarda. Aha de ne işiniz var? Ben kırmızı olacağım bu gidişle ya. Neyse dönüşeyim de ne olursam olayım. Uf, uf, çok güzel, ayrıl da gel, ayrıl da gel, ayrıl da gel. Çok güzelsin sen de gel hayatım. Kule vur. Kule adamsın. Kule, kule bir tane daha yapıştır. Kule muazzamsın kule. Enayi enayi. Kuleden iki tane yedi. Bak şurayı da itelim, ben kırmızı oldum ha. Yapacak yapacak ha. Öyle bir şey yok, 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 öyle bir şey yok. Unut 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 unut. Sen bu din unut unut. Yakalasan onu. Kulenin arkasından geleyim. Yakaladı. altı levelim lan bu arada. Araba tuttuğumu yok ederim. Vur oğlum. Allah kulenin altına girmesi bir şey değiştirir ya. Zorlayamam. Ay. Baba son vuruş uzakça yapayım bari da belki dönüşürüz de bir hikmet. Hazır mıyız? Kule altı yapıyorum. Are you ready for the party? Zoom. O çok güzeldi. Çıktığımda ölmeyecek. Çünkü şifa yukarı kaçayım bari. Ölmeyelim bari kuleye de. Gerisi umurumda. Bak kaytatma bana oğlum. Ben seni az önceki ana... Ya beş saniye flash üç iki saniye bu kadar mı andaki olur ya? Bokunu çıkardın ha oğlum, dönüştün mü? Çek çek çek.
Aha vallahi çekti. Vallahi çekti. Vallahi çekti. Tuttum. Kule vuruyor, kule vuruyor, kule vuruyor, kule vuruyor. Bir vuruş daha yememem lazım. Hadi dönüşeyim lan. Hadi mavi. Ananı ya üf, gelmiyorum. Beyler döndüm. Sarı ayakkabımızı aldık. Bir tane daha pot. Bu arada ilk tem sizlerden ricam. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın be. Adamım kaç. Kaç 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 kaç. Zın. Kaç lan. Kaç oğlum, arkana bakma. Ama bunu kesebil ölmeyecek değil mi bu hayvan? Bu hayvan ölmeyecek değil mi? Ölmeyeceksin değil mi hayvan? Atma bana e, atma ya. Abi ne saçma bir karaktersin ya. Aa, üç kill aldı adam. Bak geberiyor. Bak yavrum benim. Lan ölme lan. Biraz buna sataşayım da be. Moralim yerine gelsin. Bu arada arkadaşlar aylardır oturduğum koltuğu almak isterseniz Crown Micro iki üç aydır falan stoklarda koltuk var, haberiniz olsun. Geldi yani, öncesinde soruyordunuz. Açıklamada falan linki var. Zaten kaç ay oldu sponsorum. Çok kral adamdır. Tanırım sahibini. Aa tam dönüyordum, ne oldu? Kaç kişi çıktı alt taraftan? Oy, çok güzel lan. Ana valla. Ananı. Yok abi yok. Yok abi, bizim gölgeye dönüşmeden bir cacık olmayacak bu çardan. Abicim. Yavaş. Ölüme. Gölge oluyorum gölge. Nerede? Ver gölgeyi. Ben yanlış geçip kırmızıya tıksam ne olacak? Geri alamayacağım dedim. Çok saçma. Şimdi başlasın oyun. Top. Önce topu durdurmam lazım. Hadi bakalım. Hızlı geldim lan öyle. Baba, baba beni de kesecek bu adam. Ultisi duruyor daha, vicdansız ya. Neyle ne nasıl öldün sen bu çocuğa? Ultisi duruyor ya daha. Anan senin. Ultisi duruyor, ultisi. Ona duvar arkasından girecektim. Çar çok hızlı gitmiş. Aa katada adam öldürdü bak. Kardeş bekle. Çok kötü durumumuz. Hayır, kasmasın artık o adam. Aha baba ben minnakları kesmeye gidiyorum o zaman aşağıya. Oba fit dedi, fit dedi. Alt F dört çekti bu kız. Şimdi beyler ben buna ne diyeyim? <laughs> Ben buna ne diyeyim ya? Eski T-Lux. Eskittin lan. Hop. Hop. Aha arkada da bir şey var. Seni görmedim ama hayır ya. Bu kadar anla ki olunmaz ama ya. Affedersiniz ama harbiden tutmuş bulunmaktayız. Çok çok ay. <laughs> Hayır. Hayır oğlum, bu adam çok fena olacak. Ananı kaçma kaçma kaçma. Of yedi yüz gold aldım. İyi be, toparlarız be. Belki taşırız be. Ya ananı bir senin ezik oyuna adam kestim diye adam anamı sövüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kayn Red'in mi yerine baksana. Cu'ya gitmiştir belki. Gerildim arkadaşlar. <laughs> Gel gel. Gel sen de mi Cu'ya gideceksin, gel. Hay anasını ya. Neyse birazcık zaman kazanalım. Kaçacağım. Mecbur kaçacağım. Başka çarem yok. Şu an için yani. Abi kata seriye bağlatmayın şu çocuğu ya.
Ananı arvadını. <laughs> Durun oğlum, hepinize sıra gelecek. Ben bırakır mıyım bu oyunu? Ne zaman bıraktığımı gördünüz benim. Ha? Ne zaman? Ne zaman? Her yerden bir şey çıkıyor be. Nasıl istiyorlar? Nasıl istiyorlar? Nasıl istiyorlar beni? Gel, çok mu istiyorsun beni? Ha? Çok mu istiyorsun? Çok mu istiyorsunuz beni? Bu kadar mı istiyorsunuz? Daha çok isteyeceksiniz. No, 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 no. Yok öyle bir şey. Yeter daha. Ölmeyin lan, siz orada ölmeyin bari. Ben burada kurtardım. Bakayım zorlarlar mı? Yani kısmen, kısmen şöyle bir içine girdim. Çıktım, altı yüz gold. Eşin ultisi yok. Bir şeyler olur mu? Kaçalım baba, ölmeyeyim lan. Hah. Abicim geldim bebeğim. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Çok güzel. Ben abi olmayacaktı işte. O, o olmasaydı daha iyi olurdu. Ben de öldüm sanırım. Aynen öyle. Şuraya atlasak. Aynen, süper süper. Kaçtık da kaçacağımız ön gene yön. An Lan yeter. Bırak lan. Bırakın lan. İyi kaçabiliyoruz Allah'tan. Tut oğlum onu. Tut oğlum onu, süpersin. Tut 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 tut. Ben geldim. Abicim kata da geldi. Kaç. Kaç, arkana bakma. Arkana bakayım deme. Şöyle bir girsek. İçine girsek. Vurun beyler. Vurun. Süpersiniz. Bu gider mi? Bu iyi kaçırdık ama kaçıyorum. Süper oldu. Süper oldu burası. Topladığımız yer olabilir. Baron var mı? Vardı. Alacak adam var mı lan? Aşağıya da fight'e girdiler. Hiçbir şeyim yok. Aha bir şeyler oldu. Hadi mana dol. Biraz daha ormandan yürüyorum mana dolsun diye. Kısa kestirmeden gelmedim. Kızlar geliyorum. Süpersin adamım. Aha öldü. Direkt önüme atladı enayi. Vurun lan. Vurun lan kahpeye. Vur ananı satayım. Ne yapıyor? Aa, tutuştur lazım o çocuğa. Vur daya. Bir şeyler devreye girdi adamın. Lan vurun, çek. E çek. E çek Xayah artık. Hayvan evladı. Taracı alalım. Baron lazım. Bir iki adam alalım. Baron. Beyler ben şöyle arkadan bir pozisyon alıyorum. Taracımı da attım. Açtım. Tamam. Beyler ultiye girdim. Hala içindeyim. Farkında değil herhalde enayi. Çok güzel, bu gitti. Başka bir cacık bekliyorum. Doğru pozisyonu bekliyorum. Oraya oraya girin. Ben de bunu indireyim o arada. Sen de gittin aslanım. Sen bana mı geliyorsun? Sen bana mı? Sen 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 kim o aşağıdan bana ulti atan? Baron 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 böyle durum ne dedim? Bir iki bir iki adam baron baron. Al baba al baba baronu. Çarpım on saniye. on saniye oraya kadar yetişir ya. Zayatçım kule götüne girsin. Ay senin öldü ya öldü ya öldü ya. Ya ne kuleymiş arkadaş. Beyler baronu da aldık, dönüyoruz şimdi. Lan sus. Karşındaki kız fetledi, A F K kaldı. Ne konuşuyorsun? Ha? Dört kişiyiz lan. Dört. Canımsın Zayatçım, ben de seni seviyorum. Ufak ufak bir ufak bir sinirlendirdim. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak bak tiplere bak. Bunun bunu beni atın içlerine beni bundan. Sonra salın beni aralarına. Vereyim vadiyi, vereyim. Bekle.
Gel gel kata gel. Kata gel gel gel. Görünmez. Kata nereye gitti lan? Neredesin oğlum? Ne oldu lan? Zoom. Hemen ulti. Hemen ulti. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Kölemsiniz oğlum. Gaza geldim. Sen oğlum çocuğunu gene gösteriyorsun bana. Bulamadım bir de. <laughs> Az önceki olaydan oyunu buraya taşımak bu raddeye getirince çok keyif aldım şu an. Eziliyorduk çünkü az önce. beş dakika öncesine kadar. beş dakika önce. beş dakika önce neydi? Ne? <laughs> Yaptın zaten onu. Ben diyorum kırmızı almaya. Beyler yapıştırın lan kuleye muleye. Yapıştır şimdi ayak kuleye. Ha. Vur bakayım. Vur bakayım, vurabiliyorum. Vurma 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 vurma. Nasıl korkuyor, nasıl korkuyor. Nasıl korkuyor? Ne yaparsın lan? Ha, kule aldık. Kaç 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 kaç. Hayırdır lan? Oo. Vuruşa gel. Ulti açtı. Ulti koydu bana. Bunu biliyordum ya. Bunun ultisinin geleceğini biliyordum. Süper o da gitti baba. Kata geliyor, kata geliyor. Kaçı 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 kaçı. Kankam o adam riskli ama çekersen neden olmasın? Ne, neden olmasın? Neden olmasın? Kaç hacım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Geleceğim şimdi ona. İçine girerim. Çıkarım, girerim. Can dolduruyor. Anasını sattığımı karakteri can dolduruyor. Oo, son anda. Helal lan. Tamam, dönebiliriz. bin üç yüz para. Döndük. Bunu da bitirdik. Sonraki item bakalım. Melek alayım bir tür, kendimi garantiye alayım. Sonra satarım. Katarina'm. Ne oldu lan, beni birebir de kes diyordun. Full can kes diyordun. Şimdi kaçacak delik arıyorsun lan. Ha? Ha? Bırak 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 beni, bırak, çık bırak. Oy çok güzel arka arkayalar. Ama bunu değerlendiremedim sanki bir tık. W atacak bir menzile gir, süpersin. O beşte beş nah gelir. İmkanı yok. Yani oynuyorlar da boş oynuyorlar burayı. Şu an beklemedeyiz. Zoom. Ölmüyorlar lan bunlar. Şöyle ulti atsam. E sana girdim. Oy pozisyon süper. Vallahi süperdi de bunu değerlendirdik. Şimdi dönelim, bir melek alalım, bir de iksir alalım. Bizimkiler geberdi. Niye ölüyorsunuz be? Meleğim meleğim meleğim. Yo, meleğim de bitti, iksirim de bitti. Eş gözüme kestirdim. Dur moruk, senden değil, senden değil. Dur adamını keseyim işte oğlum. Bırak adamını keseyim işte oğlum. Ha, çıkınca sanki hop mal oldu, mal oldu, görünmezim ya. Baba her yerdeyim. Bak şimdi oradaydım, tamam, şimdi buraya geldim. Kata geldi. Kata geldi. Kataya selamünaleyküm dedim. Surprise dedim. Sen nereye geliyorsun oğlum? Sen beni kesebileceğini kim söyledi sana lan? Çık. Çık. Ha. Aha penta geldi. Penta geldi. Penta geldi. Ben nah geldi. Bu nereye hayvan evladını nasıl öldüreceğiz ki penta gelsin? Baba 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 ben vuruyorum o vuruyor. Ben vuruyorum o vuruyor. Ben vuruyorum o vuruyor. Ben vuruyorum o vuruyor. Bir daha vuruyorum o da vuruyor. Meleğim var, ona güveniyorum bir tık daha. Gel. Gir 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 gir. Destan yazdım. Öldüm, dirileceğim şimdi. Kim geldi?
Selamünaleyküm, kule sende mi? Sende kalsın, çıkma. Lan onu bana vurmasaydı iyiydi. İyi istekli vurmadı. Aha. Gene mi sen ya? Abi arada üç tane fark var. Full itemim. Ama ama bu oyun bu oyun. Dur lan, vuruyoruz. Ne hikmetse bu sefer vuruyoruz. Bütün hayatım. Görünmez oldum. Bir daha vurdum, bir daha vurdum. Kata geliyor, kata geliyor, dur. Kata gelmesin, şunu keseyim o zaman. dört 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 ne üçü ne üçü? üç değil miydi oğlum zaten az önce? Çaldım mı lan kilimi, ben mi görmedim? Evet, son fightlar. Baron alacağım. Büyük ihtimal derken bir kapışma dönüyor orada gene. Bu sefer penta gelir mi la? Bir saniye, arkadan sinsice gelirsem bunlara. Geliyorum şu an. Yonya'yı da bak. Arkada bak kırılganlar duruyor. Ana. Şşş, görmedi, kimse görmedi. Rakip takım bile fark etmedi. Rakip takım bu ne yapar lan? Bekle, bu bir. Bu bir. Bu iki desek. Ölmedi la. Aha öldü la. İki burada lan. Aha üçü de aldım lan. Üçü de aldım lan. Ama işte bunlar zor be yavrum be. Aha Aatrox orada. Dört orada. Dördün canı da full. Anasını satayım. Selamünaleyküm. Direkt karşına çıktım. Erken çıktım, erken çıktım. Abi dört de dört de sene dört de sene onu kulenin içinde keserim lan ben. Yeter kardeşim diyor, olmaz. Aramıza duvar girmese belki derdi be. Ormana giriyorum. Manamı doldursam canımı doldursam yeter. Geliyorum. Bunlar bize mi geliyor? Surprise! Ölü, ölüyoruz lan. Gidiyorduk az kalsın. <laughs> Katana çıldırışa. Ben gelmem. Daha önemli işlerim var. Daha önemli işlerim var. Daha daha da önemlisi var, bir saniye. Geliyor. Şu an bizi geliyor. Geldin. Geldin mi? Geldin mi? Baba kaçıyor. Abi baron niye almıyoruz biz ya? Salak mıyız biz? Bitmez bu oyun ha. Evet, baronu aldık. Hemen şeko. Çektim lan. Vur lan. Kuleyi alın lan. Kuleyi alın lan, sonra bunu alırız lan. Vur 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 vur. Hele hele tipe. Ananı satayım. Ne yapıyor oğlum bu? Nasıl bir hasar lan o? Hemen çıkalım. Ay süper öldürdüm ama. Çok güzel. İki yerden şimdi. O midden biz buradan. Vur babacım. Aha coştu. Ortalık coştu. Anasını satayım. Oo çok güzel oturttum var ya. Ulan! Ölüşe sıçacağım. Adam kuadra attı. Bir de kuadra atmak için değil mi öldürmedin beni? <laughs> Vurmadın değil mi? Şaka maka muazzam bir maçtı. Muazzam bir videoydu. Çıkarken şu an çıkıyorsan tam ekrandan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.